Beğeniler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Siparişimiz işleme alınmış. Beğeni sayımız yedi bin altı yüz doksan beşti. Sayfayı yeniliyoruz. Ve beğeni sayımızı görüyorsunuz arkadaşlar, sekiz bin yirmi dokuz olmuş. Tekrardan sayfayı yeniliyoruz. Ve gördüğünüz gibi beğeni sayımız sekiz bin altı yüz yirmi dokuz oldu. Tüm beğeniler gönderim sağladı. Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok beğeni sayınızı arttıracağınız yeni sitelerden birini göstereceğim. İlk olarak size siteyi göstereyim. Sitemizin ismi S M M takipçiniz. Hızlı üyelik bölümünden kolaylıkla kayıt olabiliyor. Gerekli bilgileri girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere TikTok beğeni hilesi nasıl yapılır onu göstereyim. TikTok kategorisini seçiyoruz. Burada TikTok canlı yayın izlenme, takipçi servisleri, beğeni servisleri, izlenme servisleri, kaydetme servisleri, paylaşım servisleri, yorum servisleri, yorum beğeni servisleri ve daha birçok servisi görebilirsiniz. Biz beğeni servisini seçiyoruz arkadaşlar. Link yazan yere TikTok video linkinizi giriyorsunuz. Miktarda istediğiniz miktara girebilirsiniz. bin adet, beş bin adet, on bin adet, yüz bin adet, bir milyon istediğiniz miktara girebilirsiniz. Ve sadece bir dakika içerisinde gönderim sağlamaktadır. Fiyatı da çok ucuzdur. bin adet beğeni sadece sekiz liradır. Şimdi sizlere bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak size TikTok hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi on beş bin yedi yüz takipçi ve on dokuz bin beğenisi mevcuttur. Hepsini bu site sayesinde yaptım. Siz de bu kadar yapabilirsiniz. Şimdi sizlere kanıtlı olarak göstereceğim. Öncelikle rastgele bir videomuzu seçiyoruz. Video linkini kopyalıyoruz. Ve link yazan yere yapıştırıyoruz. Ve miktara bin adet giriyoruz. Ve ardından sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Sadece bir dakika içerisinde tüm beğeniler gönderim sağlayacaktır. Siparişiniz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Beğeni sayımızı kontrol ediyoruz. Beğeni sayımız yedi bin altı yüz doksan beş. Şimdi gelen beğenileri göstermeden önce nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. üç D güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kartla ister havale E F T ile yüklemelerinizi yapabilirsiniz. Sitede herhangi bir sorunuz veya sorunuz olursa destek yazı yerden destek talebi açabilirsiniz. Destekler hızlı bir şekilde cevaplanmaktadır. Sipariş için, ödeme için, bayilik için veya herhangi bir şey için destek talebi açabilirsiniz. Beğeniler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Siparişimiz işleme alınmış. Beğeni sayımız yedi bin altı yüz doksan beşti. Sayfayı yeniliyoruz. Ve beğeni sayımızı görüyorsunuz arkadaşlar, sekiz bin yirmi dokuz olmuş. Tekrardan sayfayı yeniliyoruz. Ve gördüğünüz gibi beğeni sayımız sekiz bin altı yüz yirmi dokuz oldu. Tüm beğeniler gönderim sağladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.